YouTube sesi çok fazla geliyor. Hı. Trespianın kalbi oynuyoruz. Heyecanlıyım. İkinci dilekçeyi almamız lazım. Alacağız. Her türlü almamız lazım. Bu arada okul başladıktan sonra ben bu video sayısını 2'ye düşürebilirim. Şöyle bir durum var. Okula çıktıktan sonra pek de yani ilgilenemeyebilirim Trespianın kalbiyle. O yüzden okul açılana kadar benim bunu tamamıyla bitirmem lazım. Yani o yüzden daha fazla video gelecek, haberiniz olsun. Bu arada ödevlerinizi yaptınız mı yani? Hadi canım. Arkadaşlar şimdi buna <laughs> küfür edebilecek kim var? Ben varım. Bu arada bunu sevmeyen insanlar şöyle pıt pıt videodan lütfen gidin. Veya sakin olun. Ederim. Sus lan. Ha. Ne yapsaydım? Çocuk yüzünden alsaydım kaçtım mı diyeseydim. Oğlum kontes çok güzel, şaka mıdır ya? Tamam. Kadın çok çok güzel. Yani. Gene de bir dikkatli olalım diyorum ben. Bilmiyorum yani. Kadın evet güzel güzel yani onu tak diye güvenemem yani. Gerçi elleri ya da <laughs> güzel ama şimdi. Ay ben herkese güveniyorum salak gibi. Belki. Ama yine sessiz olalım. Oğlum bana da çok soğuk geliyor değil mi? Ya Allah rahmet eylesin. Ben ailesini kaybedince sandım ki anasını babasını ölmüştü. Vallahi billahi. Bu şeyi almamız lazım. Bunu alacağız. Anlatabiliyor muyum? Almak zorundayız.
Tamam, yürü gidelim. Ne giyelim? Yuh abi. Abi bak buna da yuh. Bak bu kıyafet güzel tamam ama alamam. Sade tunik hocam. Sade. Oğlum bizim bir tane kısa saç vardı. Ne oldu mu? Bununla sanki olmadı gibi ya. Bu. Ne yapalım işte. Ama hala kız güzel. Kızın yüzü güzel abi. Kızın yüzü çok güzel. Hiç makyaj kaldırmıyor elleri yani yüzü. Mesela ne bileyim başkası olsa da makyaj kaldırır. Bilinç yoluna gidip püh. Ben bilinç yolunu hiç sevmiyorum ya. Yaparlar mı? Yaparlar yani. Oğlum çocuğunu kaybetmiş, kocasını kaybetmiş. Ben ilk başta anasını babasını kaybetti sandım. Pardon. Hı hı. Diyorsun. Ha. Oğlum kraliçe makyajı madem hiçbiriniz beğenmiyorsunuz. Allah'ın gerizekalıları. O zaman niye gidip bana oy vermiyorsunuz? Aptallar.